Selamlar bropalar, ben Onur Naci Ozturkler. Bugün gördüğünüz üzere artık arkam bulanık olacak çünkü yeni bir lens aldım. Lensler hakkında bilgi verdiğim, yeni lensimi tanıttım. Belki bir video çekersem orada bahsederim. Yani bence bu şekilde daha estetik duruyor. Aslında bugün bilenler vardır, duyurular paylaşmıştım. 12 saatlik bir After Effects videosu yayınlayacaktım kolaj biçiminde. Yani içerisinde 68 tane dersin kolaj olduğu böyle bir tane After Effects videosu paylaşacaktım. 12 saat 20 dakika falan video. Lakin hesaba katmadığım bir durum vardı. Videonun işlenme süresi. Videonun işlenmesi de bana birkaç problem çıkarttığı için videoyu ertelemek durumunda kaldım. Videoyu ertelediğimde de dedim video boş geçmesin. Hemen oturdum. Şimdi 1 Ocak tarihinde <laughs> video çekiyorum ve bu akşam yayınlayacağım direkt. Bu video için de böyle fikir ararken tasarımcı dayının bir videosunu gördüm. Böyle yeni bir video çekmiş. Exxen'in logosunu yapıyordu. Hemen aşağıda açıklamada da linkini bırakırım, gidip izlersiniz. Dedim madem böyle bir yerme serisi var, ben de Exxen'in introsunu yapayım. Çünkü çok basit bir intro. Bana kalırsa da çok kötü bir intro. Dedim bakalım Exxen'in logosunu ve introsunu bir arada kaç dakikada yapacağız. Hemen şimdi videomuza geçelim. Exxen'in logosunu ve introsunu After Effects içerisinde yapalım. Sonra da Exxen hakkında belki birkaç fikrim olabilir, yani düşüncem nasıl olacak bilmiyorum ama hadi şimdi bilgisayarımıza geçelim. After Effects'ten bir şeyler yapalım. Kanala abone olmayı falan filan unutmayın. Şimdi After Effects'imizi açtık. İçerisine Exxen'in logosunu attık. Bu Exxen'in logosunu atmamın sebebi rengini kopyalamak. Hemen şimdi bir tane kompozisyon açıyorum. 1920'ye 1080 bir proje açtım. Bunu 25 kare yapıyorum ve 15 saniyelik bir video olsun. Şimdi kankiler bu video böyle, hatta arka planını transparency grid ile kapatayım. Şimdi ilk önce ben bunu genelde şöyle yaparım. Kopyalayacağım rengi küçültürüm. Böyle ilk önce bir köşeye alırım. Bunu almamın sebebini göstereceğim birazdan. Şimdi hemen yeni bir text oluşturalım. Text'e de Exxen yazalım. Bakın berbat bir fontla yazdık. Hemen bunu Impact fontuyla yazıyoruz ve üstüne tıklayıp rengini seçip burada kalem aracı var. Kalem aracıyla hemen rengi kopyalıyorum. Yapmamın sebebi rengi kopyalamak. Şimdi kankalar hemen şu sol altta bir hizalama aracı var. Üstüne gelirseniz Choose Grid and Guide Options diye bir şey yazar. Ona tıklarsınız. Title Action Safe yazar. Title Action Safe'e tıkladınız. Kankiler şimdi burada yazımı ortalama şansı tanıyor bana. Evet, yazımı şu an en ortaya yazdım. Hatta biraz küçültüp, tabi Action Anchor Point'i aşağıda olduğu için biraz aşağıya doğru küçülüyor. Burada hemen X'in ortasına getirdim. Evet, şu an tam ortada. Yani yazım tam ortada. Şimdi hemen sağ tıklayıp buradan Solid açıyorum. Solid'i siyah yaptım. Bakın burada göreceği üzere ve bunu da Şu şekilde aldım. Kankiler bakın. Şimdi yazın biraz daha büyütüyorum. Şimdi bu şekilde bir arka plan hazırladık. Şimdi kankiler bir tane de solid açtım. Tekrar solid'i en aşağıya atıyorum. Solid'imin rengini de değiştirmek için FX Generate Fill diyorum ve fill ile sarıyı seçiyorum. Bakın bu tarzda bir şey yaptık ama bu sanırım üstteki solid biraz daha, hemen maskeye geldim. Expansion'dan kısıyorum. Heh, bu şekilde iyi gibi. Belki biraz daha iki tarafından tutup böyle yapılabilir. İki tarafından tuttum. Bu şekilde yaptım. Şimdi kankiler bu iki solidi, yani aslında iki solid değil, bir solid bir text'i, yani siyahı ve içerisindeki şeyi sağ tıklayıp precompose yapıyorum. Precompose yapıp ikinci seçeneği seçtim. Exxen yazısı diyorum. Şimdi ne yaptım genel olarak kankiler? Bir arka plan hazırladım. Arka planım sarı. Bir de bir kompozisyonun içine attığım bu şekilde bir şey var. Çok basit. Bir tane solid var. Solid'i maskeledim ve bu şekilde de bir yazımız var. Kankiler yazımın sadece E kısmında bir mevzu var. Ne mevzusu? Hemen CTRL D tuşuyla kopyaladım. İki tane yazı yaptım. Üstteki yazının burada kalem aracıyla buradan E kısmının şeyini böyle maskeledim. Maskeledikten sonra şimdi bunu kankalar siyah yapacağım. Çünkü logo o şekilde. Hemen generate fill siyah. Bakın siyah yaptım. Şimdi hemen A tuşuna bastım. Bu şekilde kopyaladım. Tabi biraz daha yana gelebilir. Evet. Şu an Exxen logomuz hazır. Ve bu şekilde de kompozisyonumuzun içine Exxen logosu geldi. Umarım bir yanlışlık, bir sorun yoktur. Şimdi bir de intromuz var. Intromuz kankiler Exxen'in siyah kutucuğu var ya ikinci E'nin. Onun içerisinden çıkma işlemi yapacağız. Ve bu 2 saniye kadar sürecek. Hemen ikinci saniyeye geliyorum. İkinci saniyeye geldikten sonra şu Exxen yazısı var ya, buna position ve scale'e bir tane nokta bırakıyorum. Çünkü diyorum ki 2 saniye sonra buraya geleceksin. 2 tane keyframe koyduktan sonra videonun başına geliyorum. Videonun başında da burada Exxen'e yakınlaşacağız. Bakın şu şekilde Exxen'e yakınlaşacağız ve Exxen'in ortasındaki şu kutucuğa girene kadar yaklaşık 5000 scale boyutunda büyütmek gerekiyor. Bu şekilde. Biraz daha büyütmemiz gerekiyor. Belki evet biraz daha. Tam 5000 demişim ama 5100 falan sanırım. Bu şekilde bir siyah ekranın içinden çıkış işlemi yaptık. Hop.
Gördüğünüz üzere böyle bir mevzu yaptık kankiler. Tabi bunu aslında motion blur açarsak, bakın buradan aşağıdan şu efektleri açtık. Motion blur'da açarsak dümdüz uzaklaşırken tabi piksel kaybı olabiliyor. Şu an bu eksen yazısı dediğimiz kompozisyonun çözünürlüğü çok yüksek olmadığı için. Tabi onu motion blur'la biraz daha kapatabiliriz kankiler. Tabi kendi içerisinde motion blur yok Exxen'in introsunda, yani benim gözüme çarpmadı, dümdüz çıkan bir yazı var ama biz de motion blur eklemiş olduk. Hop. Mesela böyle görürsek efekt orada olmadığı için tabi motion blur'u kapatmamız gerekebilir. Neyse, bir daha böyle izleyelim. Biraz daha uzak yapabilirsiniz. Bu şekilde gelir. Bakın yavaş gelir. Tabi bunu işte dediğim gibi Exxen'de 2 saniye olduğu için 2 saniye olarak ayarladım. Yani position ve scale'i seçip F9 yaptığımızda bunları biraz daha yumuşak geçişli yapıyor. Görmek istersek mesela böyle yavaş başlayıp böyle gelen bir intro yapmış olduk kankiler. Yani açıkçası bir 5 dakikalık bir işlem. Logo çok basit olduğu için ve intro daha da basit olduğu için çok hızlı bir işlemle Exxen'in logosunu ve introsunu aynı anda yapabiliriz. Yani açıkçası çok beğendiğimi söyleyemem. Logosunu da çok beğendiğimi söyleyemem. Introsunda. Zaten introsu çok basit. Bir dijital video ve film platformuna yakışacak bir intro değil kesinlikle. Çünkü zaten ortaya çıkan şey görsellik yani. Sen bir dijital platform kuruyorsun. Ortaya çıkan şey görsellik. Şimdi Netflix'in dandik bir introsu olsa emin olun o Netflix'in kalitesini çok büyük bir derecede yansır. Exxen de o şekilde, yani global bir film ve video platformunun bu şekilde basit bir logo ve intro kullanması beni açıkçası hiç tatmin etmedi. Zaten başından beri çok amatörce ilerlediğini düşünüyorum bu işin. Bilmiyorum yani Acun gibi bir medya patronu elbette ki bir şeyler biliyordur. Lakin benim çok tasvip etmediğim bir duruma doğru gidiyor bu iş. Yani sonuçta insanların konuşanlar bölümleri gibi, katarsis bölümleri gibi öyle bir bölüm de vardı çünkü Killa Hakan falan konuk oluyordu. Yani bunun insanların bedava izlediği şeyleri alıp paralı bir platforma dönüştürmek ticari açıdan normal olsa da insanlık açısından <laughs> bana çok normal gelmiyor. Hani senin bedava aldığın bir şeyi paralı satıyorlar sana. Bu nasıl oyun konsollarında %20 gümrük vergisini %50'ye çıkarken nasıl eleştirdiysek bunu da aynı şekilde eleştirmemiz gerekiyor kankiler. Yani gerçekten bence insanlık ve halka yarar açısından hiç doğru bir hareket değil. İnsanların bedavaya YouTube'da izlediği, senelerce izlediği şeyi alıp paralı bir platforma koymak. Umarım global olur. Lakin global olacağını hiç zannetmiyorum. Çünkü bu iş hani YouTube videolarıyla dönmez kankiler. Şimdi biz biraz daha film sektöründe çalışan insanlarız. Ben Kadıköy'de, Ankara'da çok fazla yerde film setlerine girdim. Şimdi film ve dizi çekmek bir talk show, işte reality show, talk show diyoruz ya, öyle bir sunucu programından çok çok zor. Gerçekten 20 kat daha zor. O yüzden adamlar bu işin bug'ını bularak demiş ki biz bir filme, bir diziye yoğunlaşacağımıza patır kütür YouTube içerikleri verelim. Çünkü çekimi daha kolay, tüketilmesi daha kolay. Bu kısa vadede çok mantıklı. Kesinlikle hızlı tüketim ama uzun vadede kaliteyi çok düşürür. Yani Netflix'te sadece talk show falan olsaydı Netflix Netflix olmazdı. Yani Netflix'teki dizilerin kalitesi Netflix ismini yüceltiyor. O yüzden Bilmiyorum yani gerçekten hiç mantıklı bir iş değil gibi geliyor. Global olmanız için sizin çok güzel paralar kazanmanız gerekiyor. Türkiye'de aşağı yukarı Exxen tahmini üye sayısı 1-1,5 milyon deniyor ki benim tahminim de o şekilde. Çünkü Netflix'in bile 1,5 milyon sattığı bir ülkede Exxen'in 1 milyondan fazla satacağını düşünmüyorum. Diyelim ki 2 milyon sattı. 2 milyonu 10 lirayla çarparsanız bu da aşağı yukarı 3 milyon dolar ki 3 milyon dolar gerçekten bu sektör için bomboş bir para kankiler. <laughs> Yani kesinlikle bomboş bir para ki reklamlara dönecekse, iş viral reklama, işte site içerisinde reklama dönecekse para verip aldığım bir üyelik içerisinde sürekli reklam izlemek de ne kadar mantıklı? Pek bilmiyorum. Netflix'te reklam çıksaydı insanlar buna tahammül eder miydi? Bilmiyorum. Kankiler bu şekilde çok basit bir işi çok basit bir şekilde yorumlamış olduk. Sizin Exxen hakkında görüşleriniz ne? Yoruma yazabilirsiniz. Bu konu üzerinden bir tartışma sağlayabiliriz. Belki de çok mantıklı olduğunu düşünen, ülke için çok değerli olacağını düşünenler de vardır ki onlara da saygı duyarım. Ben sadece film ve sinema sektörü üzerinden baktığım için amatör buluyorum. 12 saatlik YouTube videomuzda umarım bir problem olmazsa 3 Ocak'ta yayınlanacak. Yani bu videoyu yayınladıktan 2 gün sonra da onu yayınlayacağım. Kolaj video olacak ve içerisinde 5 tane de Steam kodu koydum. Hediye olsun diye böyle Steam kodlarını ilk denk gelen bulacak Steam kodlarını ve kullanacak. Naçizane bir hediye gibi bir şey. Umarım herkese faydalı olur kankilerim. Lensim hakkında <laughs> düşüncelerinizi de yazabilirsiniz. Belki lensler ve kameralar hakkında, en ucuz lens hakkında bir video çekerim. Çünkü bu aldığım lens piyasanın en ucuz lensi. Belki bunlar hakkında fikir verip pahalı lens almanın bizim için ne kadar mantıksız olduğundan bahsederim kankiler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'dan, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kardeşlerim, biraderlerim, bropalarım. Hadi görüşürüz. Bay bay.